Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle arkadaşlar Blockmango oynuyoruz. Yanımda arkadaşlar üç tane arkadaşım var bugün. Arda'ya tanıştınız zaten. Arkadaşlar bugün evet ev yapacağız. Arda yazıyor, sen ne yazıyor Arda? Bugün Ümidi Zibamamen ev ziyareti tititin yazıyor. Arkadaşlar bunu görmüş olabilirsiniz. Bu ilk defa videomuza katılıyor, konuk oluyor. Onun da arka oyunu bakmış. Bu ilk defa konuk oluyor. Aynı zamanda arkadaşlar normalde bu ismini de işte ismi böyle değildi. Star sattığı için böyle almak isteyen yazabilir bu arada bu arkadaşı. İlkin tanıtıyor. Şöyle gözünü çekelim bana, çok istiyor. Arda zaten biliyorsunuz, Arda tanıtmaya gerek yok artık. Arkadaşlar en sonki videonun bayağı bir şey değişti. Çok izliyor ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki yüz on bir milyon yaptım. Envanterimi açıyorum şimdi. Envanterim de böyle arkadaşlar. Mia seti sattım. Yeni bir Gatling aldım. Bu çekiliş hala devam ediyor bu arada. Kalkan aldım. Set alacağım biliyorsunuz. Şunları aldım. Bunu arkadaşlar bedava verdi arkadaş. Bir tane ısmarladı. Bu gatı da arkadaşlar ucuza getirdim ya. Kimse tan- şu an kimse satmıyor bu arada arkadaşlar. Ev yapacağız ama yani tanıtsam hepsi uzun sürer. Bunu biliyor zaten herkes Arda'yı. Bunun ismi işte Tepi Demo'daydı bunun ismi şu an. Ondan sonra ne yapmıştı bu ismini ya? Hatırlamıyorum ki. Bu T C C Prime bunu da ben de o kafasına şu yani. <laughs> Bunu hatırlıyorum. Ha arkadaşlar bu videoda ev yapacağız. Winter ama çok az kaldı. Bu arada kask koleksiyonu yaparım. Satmak isteyen varsa yazalım. Arda falan niye on oldu ki fena harbi sen. Yani mesela buraya kapatıyorum, açıyorum. Bir ton mesaj geliyor. O yüzden buraya kapatıyorum genelde videolarda. Açmamı istiyorsanız. İşte bu arada çekişler, bu ikisinin çekiş devam ediyor. Haberiniz olsun. Onu bir de hatırlayalım arkadaşlar. Önceki videoya gidiyorsunuz arkadaşlar. O videoyu izliyorsunuz hemen bir kere. O videoya like atmanız lazım arkadaşlar. Abone olmanız lazım. Bir de yorumlar katılıyorum deyip I D'nizi şöyle yazmanız lazım. Mesela katılıyorum. Sonra I D mesela diyelim ki şöyle bir şey yani salladım şu an. Böyle yazmanız lazım arkadaşlar. Yoksa saymıyorum. Yani böyle yazmazsanız I D'den de sizi bulmam için. Arkadaşlar yani ekli olsun, ben de ekli olsanız bile ya, ya yazmanız lazım. Helen kötü M V P set diyor. Bu arada arkadaşlar Helen kötü M V P set değil, her güzel set. Bu arada ev yapmaya başlayacak nasıl bir şey yapacağız bilmiyorum. Bu arada üçüncü kadar ev yapacağız. Ama Repair en kötü M V P dese konuşuyor ya. Aa üç kişi var şu an adada. Bir inşallah mı? Lan oğlum kim kim var lan? E boş. Dolu arkadaşlar onun. Onun da olur, T C C Prime'a deneyelim. Onun da varmış. Aha sadece <laughs> şey gönderdik. Omala'ya gönderdik. Aha Omala'ya kabul etti. Bir kişi bir kişilik yer kaldı şu an. Acaba kişi kim olacak?
Şu an şey bekliyoruz yani, yapacak bir şey yok. Bunlar gidip gelsin. İlk geleni vereceğim bakalım ilk kim alabilirse. Bir kişi çünkü bir kişi boşta kalacak. Bir kişi izleyecek sadece. Nereye yapacağız? Güzel soru. Şu uçmayı açalım bu arada. Uçmak istiyor. Hatta tüm şeyler kalacak gece görüşü hariç. Nereye yapacağız? Kim geldi? Prime geldi ilk önce. Şuraya yapalım ya. Şurada güzel gibi duruyor. Bakalım. Hemen sağda diyor as diyelim. Arkadaşlar bu arada eğer üstünde bir şey almak istiyorsanız yani yorumlara yazın. Ya da oyundan ekleyin. Ona göre konuşabiliriz. Tamam, atalım bakalım. Hop bakalım. Attım. Eğer kabul ederse Arda alamaz. Aha kabul etti. Tamam Arda'dan gitti. Arda olunca kim yazdı? Yazalım şunu bak. İki kişi Star'la mı? Kanka set var mı? Ucuz pahalı diyor. Bu arada bu beni tanıyor mu lan bunu? O kadar tanımıyorum ben. Ekli sadece. Bir atacak yapmışımdır. <laughs> Profilindeki cover adamı diye. Burada ne yapacağız bilmiyorum. Aa bu da gelmiş lan. Ara gelmemiş daha oğlum. Şimdi güzel bir ev yapmak lazım. Nasıl bir şey yapalım? Neyle yapabiliriz ki? Bende bu açık mı değil? Neyle yapabiliriz? Ne var? Ne var? Güzel bir blok lazım. Şöyle renkliden bakalım biraz da. Betonla mı yapsak acaba? Ama betonla güzel durmaz ki. Şu pembe bir eve mi yapsak acaba? Güzel bir ev var da bakalım aklımıza. Yapsın bakalım. Biz yardım ederiz yani. Şey bu arada video konuk olmak istiyorsanız ekleyin beni. Video konuk alıyorum yani. Mesela bugün konuklarımız Arda zaten Arda yani her video var artık konuk demek. Aha bir ne lazım lan buna? Bugün konuklarımız Star Satılık. Normal bunun ismi farklıydı ama unuttum şimdi ismini. Tepito Maleydi, diğerini unuttum. Bir de T T C Prime. T T C bu kanal değil bu arada. Olmuş tamam. Ne yapacağımı ben bilmediğim için moruk şey yapamıyorum. Ya yok gene işte. Uçma senden sen sen uçma izni kimse vermedi. Ozan Kur'an okumuyor herhalde bu arkadaş. Nasıl bir şey yapıyoruz? O yapsın biz ona göre devam ettiririz. Ben o da anlatıyorum arkadaşlar. Çünkü ha, kuralları okutayım ben size bu arada arkadaşlar. Ne yaptığımı sormayın şimdi sonra kızanlar olmasın. Kuralları zaten okutuyorum arkadaşlar. Adana kuralı. Zengin değilim arkadaşlar. Bir kere zengin değilim ne yazdım? Hepsi açıklayacağım size bu videoda. Bu niye böyle yazdı? Ha, zengin değilim. Arkadaşlar çünkü duvar dileniyorlar. Evet yazıyor burada. Sen dilenmek yasak. P V P atmak derken ben de P V P atmak değil. Tek mesela iki iş arasında P V P atmak. Ben de at, at, ben attım da kabul etmem de iki işi burada P V P atması yasak bir kere. Sonra ne var? Ticaret yapmak. Ben de ticaret yapması yasaktır. Mesela ben buna ticaret atarım istediğim gibi. Ya da o da bana atabilir. Ama mesela Arda gidip Star satıldı ya da oradan T T C Prime atarsa olmaz. Bu yasak. Onun için başka ne var?
Herkes alkol duman geliyor, alkol alın mı diyor. Tamam arkadaşlar, bir de işte Damla'nın olayı bu. Eski bir tane sevgilim vardı, onun olayı bu. Saygısız yapmayın arkadaşlar. Bu da bayağı önemli bir yer. Saygısız yapmayın arkadaşlar. Mesela peti binmeyin. Mesela adam zengin geliyor, dragon'u falan biniyor, artist yapıyor. Tamam mı? Seti, seti çıkarmıyor. Set mesela gold alıyor, artist yapıyor, şekil çukur yapıyor. O yüzden buna da izin vermiyor. Küfür etmeden bu klasik yani. Onun dışında arkadaşlar burada bir tane arkadaşım beni sevmemiş. Bilen varsa o kadar. Çok sade oldu ya diyor. Bir şey olmaz ya. Arkadaşlar burada fakirin teki ya, bu çok önemli. Arkadaşlar fakirin teki benim en eski arkım olabilir büyük ihtimalle. Yani en eski nasıl diyebilirim size? Bayağı bir eski arkım. Tanıyan yoktur büyük ihtimalle sizden ama eğer görürseniz bu adamı yani gerçekten bulursanız güzel bir ödül veririm. O adam hala burada bekliyor. Biz gidelim şu eve yardım edelim bari. Çok güzel oluyor. Çok değişik oluyor burada ev. Kuvars hangisiydi ya şu? Lan oğlum. Lan bunu da mı şifre istiyor artık ya? Şifre gözüküyor mu? Gösteririm lan burada. Ya alsam mı aga? Ya kim yazdı lan bana? Bu yazmış. Bu yazmış. Yazalım mı var bari? En değerli milyon diyor. Ha bunu da şey yapacak arkadaşlar. Şu Betboğa karşılığında iskelet alacaktım. Bu arada ya şunu alsam mı emin değilim. Şifre gözükür mü ki? Ya gözüksün ne olacak ya? Ya gözükmesem acaba? Şu an emin değilim arkadaşlar, o yüzden bir şey yapmayacağım. Oyunun ne kadar gölge olması lazım. Şu alt star kaçmış şurada. Şu star star yok ki bu hesapta ya. Tüm hepsini sattım ben bu hesaptaki. Ya o şeyi alacağım ama arkadaşlar şifre gözükür mü? Ya gözükse ne olabilir ki? Hesap çalacak halleri yok herhalde. Ya gözüksün boş ver arkadaşlar, uğraşmayalım ya. Sen şifre görmüşsündür çoğunuz. Hop dolduralım şurayı. Lan atma. Standa bu arada yani tanıdığım bir yerdir. Geçen ne en son biz onu nerede dedik ya. Şöyle bu arada bir gün arkadaşlar lan ne yıkıyoruz lan? Bak yok. O kadar yaptık. Buraya cam mı koysak acaba ya full? Ön tarafa full cam koyarız. Kenarlara koymak boş ver. Mesela buradaki direk niye yok mesela? <laughs> Dört bir yanda varken burada direk niye yok? <laughs> Direkt pilon alalım. Bu mu? Bu mu? Yok bu. Ondan sonra gider. on, yirmi. Kılıcı kıralım bari arkadaşlar. Kılıcı kullanıyorum bu arada. Artık kime gidecek bilmiyorum bu arada. Rastgele birine gidecek. Kılıç zaten fazla katı olmamış şu an. Yani fazla katı olmadığı için arkadaşlar katılma, katılırsanız gelme şansı daha yüksek şu an size. Lan bu blokta yapmamış ki dikey. Yok bunda yapmış, tamam tamam. Biraz garip gidiyor.
Umarım sonunda güzel bir şey olmasını planlıyoruz. Oraya cam koyma, oraya cam koyma, oraya cam koymayak. Oraya cam koymayak diyecektim, adam koymuş bile. Burayı şöyle doldurak bari. Ön taraf full cam yaparız, öyle daha iyi olur. Ya senin okuduğun mektebin. Kuvarstan olmaz diyor. Herkes farklı bir düşüncede. Ben dün sadece blok koyuyorum. Bilerek buraya cam koymuyorum burada. Öne sadece cam koyuyorum. Öne full cam koyacağım çünkü. Ama öne de şu, hatta öne ben cam atayım direkt. Hangi camı atalım? Var ya güzel bir cam. Beyaz atalım. Beyaz olmaz dediler ya. Gıcık bile beyaz olsun. iki yüz milyon oldu var ya arkadaşlar. Yakında zenginiz, haberiniz olsun. Yakında diyorum. Bu ne oğlum? Bu beyaz değil ki. Olsun. <laughs> Yapacağınız iş. Kim yazdı? Altın kötü olan. Bu ne? Arkadaşlar bu da şey almak için, şunu almak için yeni gelen etkinliğe bas. Etkinlik mi gelecek, şuna basacağım diyor. Sonra satıyor arkadaşlar. Dedim ya şey takılacağız. Bu arasaya bakıyorum bu arkadaşlar, yani size şeyde bakınca kötü gözüküyor olabilir ama kusura bakmayın yani, yapacak bir şey yok. Ev bu arada çok şekilli duruyor, haberiniz olsun ha. Bu video senin bu, bu videonun sonunda bu ev mükemmel olacak. <laughs> Yemin ediyorum bizi çıkarın. Şu an kim boşta ki? Yapmayan varsa onu çıkaralım. Arda'ya atalım. Tamam atalım onu bakalım. Kavga ediyorlar ya. Bu arada ben o chat, normalde ben buna hep chat'e bakarım arkadaşlar. Yani hiç uğraşmam bu arada. Kime atayım? Adam gitti harbiden. Çıkarayım bari en azından. Arda'ya atayım. Tamam attım Arda'ya. Kabul edecek mi? Kabul ettiğim bu arada anlayabilir. Şu, şu böyle daha güzel bir şey. Arda kabul etti bu arada. Gitti Arda'ya. Evet arkadaşlar şu an yani şu an önemli olan değil. Şu en son bittiğinde önemli olacak. Yani bazı şeyler zaman arkadaşlar. Çok da kafa takmamak lazım lan oğlum. Oğlum nasıl şu? Kendi evimi yapacağım. Yarısı kuvars, <laughs> yarısı cam. Ne olması bekliyorum? Kuvars'a ne ev yapıyoruz yani? Zengin evi bu. Şöyle güzel. Bu arada hiç de güzel olmadı gibi ama düzeleceğim, düzeleceğim, sıkıntı yok. Şurada bir tane star lazım. O star nereden olabilir? Şu an envanterim hazır olmadığı için şuradan dızlayacağım bir tane, sonra ben buraya koyarım. Ya bu ama lan o orada bir an sıkıntı oldu. Şöyle bu arada güzel yapı videosu gelecek yani, bu öyle biraz da troll amaçlı bir video. <laughs> Baksana arkadaşlar, bir adam gitmiş orada ev yapıyor. Bir adam burada keyfine göre takılıyor. Ben rastgele bloklar koyuyorum.
Olsun olsun. En sona bu ev güzel olacak burada. Hadi bakalım. Aa, eskiden hatırlıyorsunuz arkadaşlar, ev kapışması diye bir videomuz var. Hatırlayan vardır belki de. Çok nadirdir ya varsa. Çünkü arkadaşlar iki bin yirmi üçte attım herhalde o videoyu ya da yirmi dörtte. Sonra sildim tabii, şu an yok. Kanalda bulamazsınız yani. Toplamda kaç kişiydik? üç ya da iki kişi toplam. Yo, Yusuf vardı, Arda, ben. Bir de Emirhan. Bir de abim vardı. dört, dört, dört beş kişi falan ev yapmıştık. Siz de birinci seçmiştiniz. Ondan sonraki videoda tüm evde patlatmıştım ben. İnşallah bu videoda öyle olmaz. Yani eğer beni seçmezseniz öyle olabilir belki, belli olmaz. Belki de patlatmam. Belki sadece Arda'yı patlatırım. Belki de hepsini patlatırım. Belki de hiç patlatmam. Belli olmaz yani. Sonuç ben arkadaşlar bu arada İnşallah şifreden bir şey bulamazlar ya. Şifre yazdım. Şifre aslında kolay zaten. Hesaba gittikten sonra şifreyi bulmak kolay. Şifre söylerim ben size de şimdi risk olmasın. Bu arkası niye böyle cam ya? Yok cam olmaz. Cam çok fazla oldu. Bu kadar cam olmaz. Ya da şey yapak. Sadece ortaya cam koyalım. Nasıl fikir? Evet daha iyi. Yani dörtlük. Aynısı buraya da yapacağız. Bak çok güzel oluyor. Çok güzel arkadaşlar. Sakin olun. Otistik ev iki olmuyor tabii ki de. Çok güzel oldu. Şuraya da bir kapı atarız tam ortaya. Nereye? Kamba. Bu kim lan? Bilmiyorum bu arada kim olan arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ee, tam orta sıfır oluyor. Tamam ikili kapı koyarız o zaman. Tam şuraya bir kapı. Bunlar da böyle dursun. Çok güzel oldu bu arada. Yani hayatınızda böyle vefa görmemişsinizdir. Şimdi güzel bir de kapı koyalım buna. Ben de bug'lı kapı var. Arkadaş hediye etmişti. Ben onu kırınca gitti o kapı ya. Kapı yere bölünmüştü. Bana ne diyor acaba? Lan bu ikisi de kendini yapıyor. Aa, bakalım kim kazanacak? Lazım orun olur mu? Star kırma aga. Olmaz. Neden olmaz? Çünkü yani buradan size ben koymak için bayağı uğraştım. Al işte. Gel V S'de işi gücü yok. Şuna yazayım var yarışma yapıyoruz diye de. Birinci ödül veririm diye de belki, belki vermem bu arada, belli olmaz. Çok güzel oldu. Yani çok sağlam ev oldu bu arada. Bu arada o sırada derlenki bakalım. Adam devasa bir ev yapmayı planlıyor yani. Orada da değişik turuncudan <laughs> bilgisayar masası yapıyor.
Sen kim demişti ya? Ha Poizi Poizi. Şey dedi bana. Güzel bir tane yapı yolum yapalım dedi. Ben de yapak dedim. Attı bana yapıyı. Yani bir görmeniz lazım. Arkadaşlar bu arada video bayağı uzun oldu. O yüzden biz bu evde bitirip hemen gelirim çünkü uzamasını istemiyorum. Arkadaşlar ben evi bitirdim. Tabi Arda bitiremedi. Diğer arkadaşlar bitirdi. Evleri göstereceğim arkadaşlar. Benim ev böyle oldu ben. Bizim Star Satılar'ın yani tabi de başladık, devam ettim. Bu örümcek ağ ev pislenmiş demeyin arkadaşlar. Örümcek ağ ev pislenden değil. <laughs> Örümcek adam buraya savaş açtı. O yüzden bu. Burası saksılar çiçek konmuyormuş. O zaman rastgele koydum bunu. Burada camlar var. Meşale var. Gece oldu hatta gece görüş kapatsak şu an. Zaten sabahmış. Burada örs var bir basmak isteyen için. Burada fırın var. Yatak dekoru mükemmel zaten arkadaşlar. Bu arada evleri puanlayın arkadaşlar. Birinciyi seçeceğiz. Birinciye belki ödül de verebilirim. Belli olmaz. Burada bir daha fırın var. Evin dekoru böyle. Sandık odası. Buraya tam şey yapacaktım. Hani en çubuklu bir sistem var ya. Onu yapacaktım. Sonra baktım yokmuş o sistem. Piston çalışmıyor. O yüzden yapmadım. Bir tane daha yapıp var aklımda, onu başka bir video saklıyorum. Tamam da böyle mükemmel oldu. Arada biraz da zaman vermek için bir şey yapacağım. İşte şu yeni gelecek seviye biliyorsunuz ama bu ne seviye değil yani. Yeni gelecek kılıç değil, yeni kılıç değil. Yani bunun sebebini bilen varsa yazsın. Bir de bu çanta kaç milyon ya mesela? Onu da merak ettim. Bu beş milyon değil ya, bu yirmi beş milyon var mıdır mesela? Bu kılıcı arkadaşlar bu arada açmayın kesinlikle geleceğiniz varsa. Bir de set olarak da eski bir set geldi. Bu set de şu an bayağı kötü benim bildiğim kadarıyla. Ünvan yedi yüz sekiz yüz milyon set de iki yüz elli üç yüz falan büyük ihtimalle. Bu set hala gitmemiş. Ya bunlar neye geldi? Bir de şu etkinlik ne zaman değişecek yani? Şöyle, şöyle göstereyim. Şu kaçış etkinliği ne zaman değişecek bilmiyorum. Ya bu arada adama like atarsanız çok sevinirim çünkü yirmi, yirmi birinci sıradayım. Ve alacağım. Şöyle benim adı, benim evi puanlayın yorumlarda. Birinci seçeceğiz. Birinciye belki ödül de verebilirim. Belli olmaz. İlk adı bu. Su lazım su diyor. Su koyamıyor herhalde. Koyabiliyor ya. Benim, benim bu. Şimdi Arda'nınkine geçiyoruz. Ama Arda'nın kapıyı açalım. Arda'nın iç dekor. Arda da bitirememiş. İç dekoru yok. Hatta şurada bir <laughs> eksiklik bile var. Üşenmiş buraya koymaya. Sonra yukarı çıkıyoruz merdivenlerden. <laughs> Burada bomboştu. Bu simetri nedir yani? Bu ne oğlum? Olsun yapmış sonuçta. Belki Arda kadar hiç belli olmadı. Dışarıdan bakalım bir de eve. Çatı yapamadım dedi. Evet çatıya şey yetmiyormuş herhalde. Bakayım şöyle gösterebilirim. Evet. Sınır olmuş yani yüz elliye yüz ellilik alanı nasıl sınıra gelebildiğini anlamıyorum. Buraya da şöyle bir blok koymuş. Bak buradan puan kırın ha. Şurada koymuş. Arkaya baksana ya. Yani şu iki blok, şu iki blok, şu iki. Bunlar <laughs> bile yanlış. Bu da Arda'nın evi. Bunu da puanlayın arkadaşlar. Bir de bu direkt ne mesela? <laughs> Buraya da puanlayın.
Birinci benim evim. İkinci Arda'nın evi. Üçüncü T T C neydi? Prime, evet Prime doğru hatırlıyormuşum. Aha. Normal sıradan bir köylü bile benziyor tahta. Normal buraya yapacaktım. Buraya niye yapmamış? Şurada ufak bir detay var. Çok da dikkat etmemek lazım. <laughs> Şu tarafa dönelim. Giriş güzel. Mesela buraya bir saksı koysaymış güzel olmuş. Hatta onu ben ekleyeyim bunun için. Yani ekstra puan. Bak şöyle daha güzel olur buraya. Tamam koyulmuyor. Koyulmuyor, <laughs> boş ver. Televizyon yapmış buraya. Ayakkabı yapmış oraya. Ha, televizyon yapmış. Of, L koltuk bile yapmış yani. İşte kurban çok yapmadı. Benim, yani benim kubarastan adam tahta yapmış sonuçta, onu da düşünüyorum. Şurada bir daha kitaplık gördüm. Buraya ne mesela? Bura tuvalet mi? Ne lan? <laughs> Burası çok hiçbir şeye benzemiyor ama tuvalet herhalde. Yani onun dışında T C Prime ev ziyareti tin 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 tin. Burası koyulmuyor demiş ha. Burada bildiğimiz mutfak işte. Ondan sonra burada bildiğimiz mutfak işte. Buraya geçiyoruz herhalde. Burada pastayı yemiş. Aç gözlü ya. Burada ufacık bir yatak var yani. Tek kişilik yatak. Mesela bir şeyler yapmak istediğinden nasıl yapacak tek kişilik yatak? Mesela benim bak ne attı? Hayır hayır. Burada üçüncü T T C Prime arkadaşlar. Puanlayın. Bir benim evim. Örümcek adam saldırısına uğramış. İki Arda'nın evi. Turuncu turuncu. Üç tahtadan sıradan köylü evi. Siz puanlayın yani modern ev mi? Orta çağdan kalma ev mi yoksa köylü evi mi? Puanlayın arkadaşlar. Yani benim de bir de iki yatak var, benim etrafı çerçeveli. Ne diyor? Bir şeye bak diyor. Bu arada T T C Prime'de şey varmış lan. Orman kafe varmış, güzel duruyor. Aha Poiz yazmış. O P U B G girdi, video almadım o yüzden onu. Bu ne? Video anlarsın dedim. Hmm. Arkadaşlar bu arada video bayağı yirmi dakika olmuş. Ben onu fark ettim şu an. En son olarak da ne yapalım? Bitiriş yapalım arkadaşlar. Buna gel gelecek mi bilmiyorum ama. Arda gelsene. Ha bu arada arkadaşlar Poison'un da YouTube kanalı var. Gördüğünüz yaz zaten bu kanala abone ol yazıyor. Siz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar burada. Bana abone olun, like atın. Bir de yorum yaparsanız arkadaşlar önceki videonun çekişlerine katılırsınız. Bitiriş yapalım o zaman da. Ne diyor? Çok da bakmaya gerek yok buraya. Yani bunu bilmen yazsın. Onun dışında başka diyeceğim bir şey yok. O zaman arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Bir dahaki videoda hepinize görüşürüz. Hepinize bay bay.